Onlar Türkiye'nin en meşhur isimleri. Ve onlar da sağlıklı bir yaşam için Doktor Ömer Coşkun'un merkezini ziyaret etti. Demet Akalın.
Saçlar için de bir şey alayım bak aklıma gelmişken. Hepsini soruyorum. Bütün ihtiyaçlarımı aldım vallahi.
Nihat Doğan.
Biz zaten anlatacağımızı anlatmışız.
Kokuyu size rahatlıkla hissettirebiliyor.
Çok güzel. Kokuyor, evet. Çok güzel. Doğa kokuyor resmen.
Kesinlikle.
Demek ki biz tansal kullanacağız.
Zeynep Dizdar.
Uyandırma, uyandırma.
O yüzden bunu inşallah sigara içmeden kullanın.
Tamam, harika. Kullanacağım. Peki.
Evet.
Çok güzel. Vallahi harika şeyler aldım.
Asena.
Politik ol biraz. Hep bana bunu dediler. Politik ol. İdare et, idare et. Yapamıyorum, yapamadım.
Çocukken hastalandığımızda hep bize bitkiyle tedavi yaparlar yani. Beyin görünüyor mu?
Tarık Mengüç.
Kim bizi çekemiyorsa.
Daha ne isteyebiliriz? Tableti atıyoruz ve koşuya gidiyoruz.
Dedem sever kapıda. Kim bizi
Süper Mengüç. Yollarda.
Hamiyet.
Kilo kontrolü şart tabii, ee, özellikle sizin gibi.
Ben bunu anneme ileteceğim. Bu benim yani şeymiş, alakası yokmuş.
Hasan Yılmaz.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Sizin buradan çıkmam o zaman.
Olmadı. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Murat Göğebakan.
Sen Allah'ım
Bunu suya koyduğunuzda evde saçınıza masaj yaparak sürüyorsunuz. Siyahlatır. Bak bir tane beyaz yok. Aynı yaştayız.
İki tane ver. <laughs> Bir de bunu koyun. Tamam mı?
Murat Bey'in sağlıklı yaşam seti hazır.
Bir saniye. <laughs>
Ve Yeşim Salkım.
Sana o verdiğim emek çürütür alfabeyi.
Yumurta kalitesini arttıran doğadaki en güçlü, en güzel bitkilerden biri.
Hmm. Adından bile aslan pençesidir. <laughs> Ben doğurursam sizin doğurttuğunuzu söyleyecekler, biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Türkiye'nin ünlüleri sağlıklı bir yaşamın kapılarını araladı. Peki ya siz?